Herkese selamlar, hoş geldiniz. Ben Bengisu. Eğer kanala ilk kez denk geliyorsanız burada astroloji, tarot ve sembollerden bol bol konuşuyoruz. Bugün de sizinle yeni başlayacak olan haftayı ve burç yorumlarını konuşacağız. Videoya başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoyu beğenerek ve kanala abone olarak ya da videoyu sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdi hazırsanız haftanın etkileri ve sonrasında da burç yorumlarına başlıyoruz. Çok önemli, sarsıcı, yoğun ve gerçekten hayatlarımızda büyük etkileşimler yaratacak bir haftaya giriş yapıyoruz. Bu yüzden kontrolü elde tutmaya çalışmak çok işimize yaramayacak. Çünkü biraz kontrol dışı, biraz daha böyle asi, kaotik durumlar meydana gelebilir. Ekonomik haberlerden faizlerle ilgili gündemlere, sert müdahalelerden basın, yayın, medya, habercilik konularına, borsa, kripto gündemlerine, büyük hava olaylarına, havacılıkla ilgili gündemlere ve belki de yer sarsıntılarına çok açık bir haftadayız. O yüzden kişisel, bireysel önlemlerimizi alacağız. O yüzden bireysel önlemlerimizi alacağız ama bir yandan da gerçekten büyük bir haftaya başladığımızı da bilerek harekete geçeceğiz. Şimdi hazırsanız haftanın etkilerini gün gün konuşmaya başlayalım. Sonrasında da burç yorumlarına geçelim. Pazartesi gününe Merkür ve Uranüs arasındaki sert ve yorucu bir açıyla başlıyoruz. Bu görünüm siber suçların artabileceğini anlatıyor bize. O yüzden böyle hani gerçekten kamu spotu gibi olacak ama sizi arayıp şuyum buyum bilmem neyim diyerek para isteyen insanlara inanmayın. Çünkü gerçekten bunlar etkin olabilir. Diğer yandan bankacılık sektöründe böyle küçük çöküşler gibi şeyler duyabiliriz. Dikkatli olmakta fayda var. Hava olayları, havacılık sektörü, bunlarla ilgili gelişmeler olabilir. Medyayla, iletişim sektörüyle ilgili böyle büyük ve sert müdahaleleri duyabileceğimiz birkaç güne başlıyoruz bu hafta. Çünkü salı günü de bu etkileşimleri destekleyen bazı olumsuz <laughs> gökyüzü görünümleri var. O yüzden sert bir haftaya başlıyoruz açıkçası. Salı günü de Güneş-Uranüs karesi devreye giriyor. Sadece hafta kaos diye bağırarak başlıyor aslında. Biz ne yapabiliriz? Kendi sınırlarımızı ve isteklerimizi dile getirirken, ifade ederken ya da çizerken çok sert, çok keskin olmadan biraz esnemeyi öğrenerek ve yeniliklerin olabileceğine inançla harekete geçmeliyiz bu hafta. Aynı kalmaya çalışmak, değişime direnmek sanki çok işimize yaramayacak. Hatta aksine işimizi bir o kadar zorlaştıracak gibi duruyor. Çarşamba günü Aslan Dolunay'ı var. Büyük büyük hareketler, güç savaşları ve gerçekten de yer sarsıntılarına, depremlere haberci bir haftadan bahsediyoruz. Bu dolunay enerjisi biraz daha büyük çünkü Mart'taki tutulmayla bağlantılı çalışacak aslında. O yüzden karşımıza bireysel hayatlarımızda uyanmamız gereken bir meseleyi getirebilir. Ve bu bizim egomuzu zedeleyebilir, kendimizi rekabet içerisinde hissedebiliriz. O yüzden güç savaşlarından kaçınmamız gereken ve anlayışlı olmayı, empati kurmayı ekstra özenle seçmemiz gereken bir haftadan söz ediyoruz. 14 Şubat Cuma günü Merkür balığa geçiyor. Hani süper bir görünüm değil açıkçası. Ay da Başak Burcu'nda, yani sevgililer gününe yakışır bir yumuşaklık, softluk, tatlı, güzel bir enerji yok Cuma günü, onu söyleyeyim. Aksine didik didik eden, sürekli eleştiren, mükemmeliyetçi, aman onu niye oraya koydun, niye buraya geldik, başka yere gitseydik, niye bu yemeği pişirdin falan, yani her şey olabilir. Dilinizin ayarı olsun Cuma günü, yani bunu söyleyebilirim. Özellikle Aslan Dolunay'ının da verdiği o <laughs> yani sert etkiyle birlikte herkesin çok kırılgan bir egosu olabilir. O yüzden sizin A dediğiniz karşı tarafta ne demek A demek? Yani hani sen nasıl bana bunu söylersin gibi yansıyabilir, öyle anlaşılabilir. Yani çok dikkatli olun, kelimelerinizi çok özenle seçin. 4 anlaşmayı uygulamanın tam sırası bir haftadan söz ediyorum. Merkür balıkta dediğim gibi çok süper bir konum değil ama en azından zihnimiz biraz daha yumuşak, biraz daha soft, kendimizi daha yumuşak ifade edebiliyoruz, daha anlayışlı olmaya çalışabiliyoruz, empati kurabiliyoruz, hayal kurabiliyoruz. Karşımızdakinin duygularını anlamaya açık bir zihinde oluyoruz. Venüs'ün falan Koç'ta olduğu bu süreçte aslında böyle küçük bir su serpiyor bütün bu sertliğin içerisinde, ama bir yandan da yoğun bir teslimiyet, akışta olma ve hatta bazen kurban psikolojisine girme, melankolik davranmayı da beraberinde getirebilir. O yüzden dikkatli olmakta kesinlikle fayda var. İletişim dilimizde en azından bu enerjiye biraz hakim olana kadar hafta sonu özen gösterelim diyorum. Şimdi hazırsanız burç yorumlarına başlayalım. Sevgili koçlar, yükselen koçlar, bu hafta sizin için önemli çünkü aşk hayatınızda sarsıcı gelişmeler olabilir. Siz biraz daha sessiz kalmak isteyebilirsiniz, iç dünyanıza dönmek isteyebilirsiniz ama sosyalleşmek, dış dünyaya açılmak, insanlarla bir arada olmak, yeni hobilere yönelmek ve aşkta, flörtte ego savaşlarından, güç savaşlarından kaçınmak birinci önceliğiniz olsun demedi demeyin. Sevgili boğalar, yükselen boğalar, bu hafta sizi zorlayacak. Özellikle aile yuva konuları, kariyer hayatınız ve kendinizi anlatmak istediğiniz konular söz konusu olduğunda gerçekten de ya ben niçin bir türlü size kendimi anlatamıyorum, siz benim en yakınımdasınız, neden beni sürekli yanlış anlıyorsunuz diyebilirsiniz. O aradığınız anlaşılma ihtiyacını arkadaş çevrenizde, sosyal çevrenizde bulabilirsiniz. Buralara biraz daha dikkat etmekte fayda var. Tabii bu bir yer değişikliğini, bir taşınma fikrini de beraberinde getirebilir. Hani aniden bir aksiyon alınır mı bilmiyorum ama gerçekten de ev, yuva, yaşam alanınız, kiracıysanız ev sahibiniz falan, yani bu gibi konularda yoğun bir gündeminiz olacağı benziyor. Sevgili ikizler, yükselen ikizler burçları, bu hafta sizin için trafik yoğunluğu var. Hem kısa kısa seyahatler hem telefon konuşmaları açısından. Yani kendinizi gerçekten zihnen ve bedenen yorgun hissedebilirsiniz. Bir yerden bir yere gitmek yüzünden, işte sürekli telefonda olmak yüzünden, yani Yoğun bir iletişim söz konusu sizin için. Güç savaşlarından kaçının. Kendinizi ifade ederken net ve açık olduğunuzdan bence emin olun. Çünkü birazcık daha böyle hani toplum önündeki görünürlüğünüzde etkileyen adımlar atıyorsunuz aslında. O yüzden daha böyle net bir yapıda olmak iletişimde çok daha işinize yarayacak diye düşünüyorum. Bununla birlikte tabii gündeminize kariyeri de alacaksınız bence bu hafta ve önümüzdeki birkaç hafta boyunca. O yüzden hani ben ne istiyorum, hayatta nasıl görünmek istiyorum, insanların karşısında ne olarak var olmak istiyorum. Yani bu gibi konuları da oldukça yoğun bir şekilde düşündüğünüz bir haftadan söz ediyoruz. Sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, bu hafta gündeminizde gelir gider dengeniz var. Maddi konular inanılmaz derecede sizin başınızı ağrıtacak olabilir. Nasıl yapacağım, nasıl yetiştireceğim, bunu nasıl çözeceğim? Yani gerçekten büyük bir yoğunluk var burada. Paniklemekten uzak durun, kontrol altına almaya çalışın. Özellikle hani böyle seyahatler, eğitimler, yurt dışı konuları gibi konulara biraz daha kendinizi vererek ve oraya odaklanarak bazı şeyleri değiştirebilirsiniz. Eğer bir hak arayışınız varsa onunla ilgili yeniden bir şeyler gündeme gelebilir ama ben bunun daha yumuşak ve kolay olacağını düşünüyorum. O yüzden oraya yönelin diyorum. Sevgili aslanlar, yükselen aslanlar, bu hafta sizin haftanız. Gerçekten krizli bir sürü şeyi çözebileceğiniz bir hafta olduğunu düşünüyorum. Özellikle yükselen aslanlar için kendileriyle ilgili aldıkları kararlar, kendi seçimleri, yaptıklarıyla ilgili konular varken güneş aslanlar için biraz daha ben kimim, ne istiyorum gibi konularda bir aydınlanma ve kendini ortaya koyma hali söz konusu olacak. Bağışıklığınıza ve sağlığınıza yine dikkat edin ama gerçekten de hani zihinsel olarak da bazı dönüşümler geçireceğinizi ve belki bazı şeylerden artık daha az korkarak daha riskli, daha büyük, daha cesur adımlar atabileceğinizi söylemek mümkün. Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, bu hafta inziva halini deneyimlemek isteyebilirsiniz. Ben kendime iyi gelen bir şeyler yapmak istiyorum. Ben ruhuma iyi gelen şeyler yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Terapilere başlamak, işte böyle spiritüel danışmanlıklar almak, ruhunuza iyi gelen her türlü aktiviteye yönelmek. Buna bir sanat terapisi, bir yoga, yüzme, herhangi bir şey dahil. Gerçekten yeter ki size iyi gelsin. Bunları günlük rutine almaya çalışmak çok işinizi kolaylaştırır. Yani bir hayatta kalma rehberi olsa bu hafta için size bunu tavsiye ederim. Çünkü gerçekten çok yoğun ve yorucu bir haftadan geçeceksiniz. O yüzden ruhunuza ve kendinize şefkatle yaklaşmanız çok önemli. İkili ilişkilerinizde de biraz daha yumuşak bir enerjinin başlayacağını söylemek mümkün. Anlayış, empati, sevgi. Lütfen inattan, kibirden uzak durun. Sevgili teraziler, yükselen teraziler, umarım her şey yolundadır. Bu hafta size yarıyor. Onu söyleyeyim. Bu hafta size iyi gelen haftalardan biri. Bol bol sosyalleşin, yeni ortamlara girin, insanlarla tanışın, organizasyonlara katılın. Çünkü gerçekten görünürlüğünüzün artacağı ve isteseniz de istemeseniz de konuşulacağınız bir haftadan bahsediyoruz. O yüzden sizin işinize yarayacak, sizin o insan ilişkilerinizi kullanabilmenizi sağlayacak ya da geliştirmenizi sağlayacak çok güzel, çok destekleyici bir haftadasınız. Bir yandan iş güç konuları, çalışma hayatı, çalışma ortamı, buradan gelen haberler, istekler, konular, yani bunlarla birlikte yumuşayan bir ortam var. O yüzden siz kendinize daha yeni, daha farklı bir yol da çizebilirsiniz bu hafta ya da en azından bu kararı da alabilirsiniz.
Sizin için hayatın ilerisiyle ilgili aldığınız kararları yeniden sorgulayacağınız ve ya ben gerçekten hani bunu yapmak istiyor muydum yoksa acaba yolumu değiştirsem diye şöyle bir aklınızdan geçirebileceğiniz bir hafta olduğunu düşünüyorum. Sevgili akrepler, yükselen akrepler, zor bir hafta olacak. <laughs> Bunu söylemek zorundayım. İkili ilişkileriniz zorlanıyor. Kendinizi açmak zorunda kalacağınız, anlatmak, duygusal olarak bir şeyleri paylaşmak zorunda kalacağınız bir hafta olabilir ve bu da sizi tabii ki yoran, korkutan, geren şeylerden biri. Ama diğer yandan kariyerle ilgili konularda kaotik ve sarsıcı, sizin çözmeniz gereken bazı problemler olabilir. Bunlardan kaçmaya gerek yok. Tabii ki bir akrep zaten hani kaçar demiyorum ama kaos yoğun, o yüzden yorucu bir hafta olacağını söylemek mümkün. Eğer devam eden ilişkileriniz varsa ve bunlar sağlam değilse ayrılık kararı alınabilir. Ama ya benim ilişkim var gayet de sağlam diyorsanız tabii korkmanızı gerektirecek bir durum yok. Ama toplum önünde işte evliyken bekar olmak, bekarken evlenmek ya da ilişkisi varken bir anda yoka dönüşmek mümkün görünüyor. Sert ve çok yoğun bir değişim enerjisinden bahsediyoruz. O yüzden en güzeli size iyi gelen, kendinizi tam olarak ifade ettiğinize inandığınız seçimleri yapmanız olacak bu hafta. Sevgili yaylar, yükselen yaylar, bu hafta yurt dışı konularınız gündemde. Nerelere gidiyorsunuz, <laughs> nerelere geziyorsunuz bilmiyorum ama tam sizin ruhunuza uygun. Sizi destekleyen yeni eğitim öğretim konuları, yeni işbirlikleri, yeni iş fikirleri, yeni ticari faaliyetleri gündeme alabileceğiniz bir hafta. Seyahatlerinizi planlayın, vize işlemlerinizi yapın, yüksek lisans mı, doktora mı, akademik kariyer mi? Yoksa yeni büyük ufuk açıcı soyut eğitimlere başlamak mı? Artık ne istiyorsanız önünüz çok açık. Diğer yandan ev, yuva, yaşam yeri konularında belirsizlikler yaşıyorsanız bu hafta oralarda da bir netleşme söz konusu. Tabii azıcık duygusal, yani ya ben bu evi çok seviyordum, çiçeklerim burada çok güzel güneş alıyordu, niye taşınıyoruz diyebilirsiniz. Ya da yeni taşındığınız ev varsa gündeminizde orada bir şeyleri çok sevip gerçekten sahiplenebilirsiniz ama biraz bir duygusallık hakim. Aile içi konularda da yine anlayışlı olmak, empati göstermek ve böyle egodan, kibirden kaçınarak sadece ve sadece bütünün iyiliği için bir şeylerin yapıldığından emin olarak hareket etmeniz çok önemli. Bu hafta size yarayan, işinizi kolaylaştıran bir hafta. O yüzden umarım çok güzel şeyler olur. Sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar, bu haftanın en derin dönüşümünü yaşayacak olan sizsiniz. Zor bir hafta, yani kolay demiyorum. Gerçekten sizin zihninizin içi o kadar yoğun ki ne düşüneceğinizi şaşırmış olabilirsiniz ama hani aynı anda birden fazla iş yapma denince de bir dünya markası gibi akla geleceksiniz. Çünkü kafanızın içinde belki 100 tane sekme açık. Her birinde de bir şeyler çok aktif bir şekilde devam ediyor ve siz de bunların hepsiyle başa çıkmaya çalışıyorsunuz. Ama dikkat, eğer böyle terapi alanlar, işte spiritüel çalışmalar yapanlar, psikolojiyle ilgilenenler, iç dünyasına yönelmeye çalışanlar varsa bu hafta keşfedecekleriniz, duyacaklarınız Ya da yaşayacaklarınız sizin derinde biriktirdiğiniz bir şeyin açığa çıkmasını sağlayabilir ve bununla yüzleşmek aslında bir özgürlük, uzun vadede çok güzel bir adım ama kısa vadede sizi korkutup ürkütebilir ve birazcık daha böyle içe kapanmaya itebilir. Burada etrafı yargılamadan, kimseyi zor duruma sokmadan ama herkesin işbirliğini de hani böyle alarak bir şeyler yapıp değiştirebilirsiniz. Umarım çok güzel şeyler olur. Kısa kısa seyahatleriniz var gibi duruyor. Oradan oraya gitmek, eğitim planlamaları, sosyal medya ile ilgileniyorsanız bunlarla ilgili gelişmeler, reklamcılık, pazarlama faaliyetleri ya da sözleşmeler. Yani bu gibi konularda da yoğun bir gündeminiz var. Araç alım satımı, ehliyet almak, trafikte dikkatli olmak, yani bunlar da var ama buralarda bence biraz daha yumuşak bir enerji söz konusu. O yüzden hani önceki haftaların zorluğu ve yoğunluğu biraz daha yerini çözüme bırakıyor gibi düşünebilirsiniz. Sevgili kovalar, yükselen kovalar, çok zor bir haftaya hazır mısınız bilmiyorum ama hazır olsanız çok iyi edersiniz. Çünkü gerçekten çok zor bir haftaya başlıyorsunuz. Gözünüzü korkutmak gibi olmasın. Ama enerjisi gerçekten çok yoğun, çok yorucu, çok sarsıcı gelişmeleri beraberinde getiriyor ve sizin için bu aile yuva konularınız, evliliğiniz, eşiniz, partneriniz, iş ortağınızla ilgili konularda olacak. Yani lütfen ego savaşlarına girmeyin. Girmeye çok meyillisiniz, inatlaşmaya çok meyillisiniz. Benim dediğim olacak ya, ben haklıyım demeye çok meyillisiniz bu hafta. Lütfen bu alanlarda daha yumuşak olmaya çalışın. Tabii ki bu eğer siz bunu istiyorsanız, yani o ortaklık devam etsin, o işbirliğinden bir şeyler kazanmaya devam edin ya da o evlilik, o ilişki devam etsin istiyorsanız. İstemiyorsanız ya inceldiği yerden kopacak da bir hafta bir yandan. O yüzden hani nereden baksanız sizin için bir şeylerin netleştiği ve ilişkiler alanında bazı şeyleri görmeye başladığınız bir hafta olacak. Bu görmeye başlama hali biraz daha tabii ki sizden kaynaklanan durumlar. Çünkü yani karşımızdaki insandan ziyade bütün bu süreçleri hep kendi farkındalığımız adına yaşarız. O yüzden şunu fark edebilirsiniz. Ya ben ne görüyorum? Mesela ortağım ne söylersem reddediyor. Neden? Acaba ben mi ona bunu yapıyorum? O yüzden mi bana bu kadar baskı altında hissettiriyor? Ya da işte partnerde hep şikayetçi olduğunuz bir özellik var. Acaba onu siz yapıyor olabilir misiniz? Yani bu gibi farkındalıklara çok açık olduğunuz bir hafta. O yüzden bakış açınızı, perspektifinizi genişletin ve kendinizle ilgili yeni farkındalıklara açık olun. Diğer yandan güzel bir haber var para kazanma konularında. Yeni kazançlar, yeni böyle daha özgüvenli adımlar atmanız çok mümkün. Beklemediğiniz bir yerden para gelebilir ya da beklediğiniz parayı alabilirsiniz ama bir şekilde bence sizin elinizi rahatlatacak bir şey var bu hafta. Ama dikkat edin, çok hayalperest olmanın önünde durmanız gerekiyor. Tabii kovalar akıllı, mantıklı insanlar. Yani çok böyle bu uyarıya gerek var mı bilmiyorum ama yine de orada bir balık enerjisi var. Hani hayaller, aman işte görmezden gelme bazı şeyleri. Çok böyle realist olmadan hareket edebileceğiniz bir enerji. Bir de tabii sorumluluktan kaçabilirsiniz. Kaçmayın çünkü çözüm mümkün. Sevgili balıklar, yükselen balıklar, umarım her şey yolundadır. Bu hafta sağlığınıza lütfen çok dikkat edin. Kendinize çok özen gösterin, kendinizi sarın sarmalayın. Çünkü gerçekten Sizin için sağlığınızı önemsemeniz gereken bir haftadan bahsediyoruz. Yani örnek veriyorum. Yeni bir beslenme rutinine geçmek istiyorsunuz. Lütfen bunun arkasında durun. Kararlı olun, iradenizin sapasağlam arkasında durun. Çünkü kendi istekleriniz ve sizi ilgilendiren konularla ilgili büyük başlangıçlar yapabileceğiniz bir haftadasınız. Yani örnek veriyorum, bu tabii ki ya ben uzun zamandır saçlarımı kırmızıya boyatmak istiyordum deyip gidip kızıl bir, yani gidip böyle kıpkırmızı saçlara da sahip olabilirsiniz. Ama diğer yandan hani ya şundan memnun değilim, işte 2 kilo vereyim, 5 kilo alayım ya da ne bileyim biraz spor yapayım, kendimi sağlıksız hissediyorum, hantal hissediyorum diyebilirsiniz. Sigarayı bırakıyorum bir anda mesela, yani hani böyle şeyler olabilir. Ama desteklendiğiniz bir hafta bu açılardan, o yüzden önemli. Ama benim tavsiyem kendinizi anlamaya yönelik adımlar atmanız. Yani ben ne istiyorum? Benim potansiyellerim hangi alanlarda, kendimi nerelerde daha iyi ifade edebilirim? İsteklerimi ve arzularımı nasıl en iyi şekilde ortaya koyabilirim? Yani gündeminize bunları alırsanız bence daha verimli olur bu haftayı kullanmak sizin için. Çünkü bunlar açısından güzel girişimler yapabileceğiniz ve ilk adımları atabileceğiniz bir haftadan söz ediyoruz. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım hepimiz için çok güzel bir hafta olur. Kanala abone olarak, videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese sevgiler.